Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Ee, bizden almış olduğunuz fileli ofis koltuğun kurulumuyla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Paketi açtıktan sonra yapmamız gereken hareketleri söylüyorum. Normalde bu oturağımız, bununla ilgili yapacağımız bir şu yukarı aşağı inen kolu şuraya takıyoruz. Bunu normal bir masanın üzerine koyuyoruz. İçinden çıkan şu şekilde bir parçamız çıkacak. Şunu streçinden ayırıyoruz. Şurada iki tane civatası var. Bu civatalar zaten üzerinde takılı olarak geliyor. Bunları buraya takıyoruz. Normalde bir matkap yardımıyla da yapılabiliyor. Tornavida ile çok rahat da yapabilirsiniz. Birinci aşamayı tamamladıktan sonra sırt kısmında, sırt kısmında arka tarafında iki tane civata olan yeri var. Şu civatalı olan yerleri. Bunu da buraya getiriyoruz. Bak şurada şu şekilde oturtuyoruz. Bunu da sıkalım. Şu civataları şu şekilde takalım. Tornavida ile de şu şekilde tutarsak içinden bir tane arka kapağın görüntüsünün düzgün olması için şu kapaktan var. Şu kapağı çok az esneterek takıyoruz. Şu alt kısmı buraya gelecek şekilde. Evet, birinci kurulumumuz bitti. Bunu kenara koyuyoruz. İçinden çıkan yıldız ayak. Ayakta çok e, basit bir şekilde geçireceğiz. Normal pimli. Şunu şuraya şöyle yapıyoruz. Sert bir şekilde hafifçe bastırarak geçiriyoruz.
Tamam.
Evet. İçinden çıkan bir adet amasörümüz olacak. Amasörümüzü takıyoruz. Amasör korumamızı takıyoruz. Şuradaki yuvayı şuraya getirttirip oturtturup üzerine hafifçe şöyle bir oturtturuyoruz. Şuradaki kol sayesinde yukarı kalkıyor. Gayet şık, ergonomik, güzel kullanışlı bir ürün. İyi günlerde kullanın. Kendinize iyi bakın.